Herkese selam, ben Emre. Bugün sizlerle arkadaşlar uyku moduluk hesap nasıl şey yapılır, ayarlanır, onu göstereceğim. Bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Karakter kutusu eskilerin kutusundan. Bundan karakter çıkıyor normal. Sıfır şekilde karakter çıkıyor. Bu şekil mesela. Videoyu çektim arkadaşlar. Mikrofonum olmadığı için gösteremedim tam olarak. Yani sessiz olmadığı için güzel olmaz dedim. Bu şekilde Angelina Mao çıkıyor. Özel ekipmanı da kullandıktan sonra 330 canlı oluyoruz. Klan vs hazırız. Burada ekipman kutusundan çıkıyor arkadaşlar. Yeni ekipman kutusundan. Özel eşya çıkıyor. Özel ekipman paketi. İşte bu şekilde düzüyoruz arkadaşlar. Bu videoda çekiliş var arkadaşlar. Şu kutulardan da açacağız. Çekiliş arkadaşlar. Yoruma oyuncu isminizi yazın. Kanala abone olun. Videoya like atarsanız yukarıda gördüğünüz nakit size hediye etmeyi düşünüyorum. 17.000 nakit var. Çekiliş haftaya pazartesi açıklanacak. Yeni nakit de çekeceğim. Çekiliş olacak durmadan. Aurora kasası, sonra Nitro kasası falan çekilişi yapacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoya like atarsanız, kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Burada gösteriyorum zaten. Bandicam'dan çektim ama ses olmadığı için güzel olmalı. Bu şekilde ekipman kurabilirsiniz arkadaşlar.